Mega kent İstanbul'da bir sokağın sakinleri aylardır musluklarından kesintisiz su akacağı günü bekliyor. Artık isyan noktasındalar çünkü ne çamaşır ne de bulaşık yıkabiliyorlar. Duşlarını da taşıma suyla alabiliyorlar. Çözüm için İSKİ'ye başvurduklarında ise hep aynı cevabı duyuyorlar.
Yani bu sıcakta duş alamıyoruz.
Çamaşır makinem, bulaşık makinem, kombim bozuldu.
Çamaşır yıkayamayırıq. Çamaşırlar birikti.
Ellerinde bidonlarla her gün çeşmeye gidiyorlar. İstanbul'un göbeğinde mahrumiyeti yaşıyorlar.
Köyde bile böyle yaşamıyoruz biz. Köyde bile su akıyor.
Abi bak 3 aydan beri suyumuz yok.
Herkes yollarda git gel.
Ellerde bidonlar.
Evet maalesef.
Burada bir pompa sorunu var.
Burası İstanbul Sarıyer Merkez Mahallesi'nde bir sokak. İddiaya göre sokağa su veren İSKİ pompası bozuldu ve yüzlerce insanın yaşamı aylardır kabusa döndü.
Misafir geldiği zaman ediyi bana telefon geleyim sana. Yok gelme diyorum, hayır. Su geldiği zaman ben seni ararım. Zabına namaz kılar. Zabına yemek edeceksin.
Çalışıyorum ben, kıyafetlerimi yıkanamadan öyle gidiyorum.
Bu evin sahibi Fatma teyze 74 yaşında. Ancak o yaşına rağmen elinde bidonlarla şu an mahalle çeşmesinden geliyor. Çünkü ne mutfağında ne banyosunda su akmıyor.
Çoğu zaman akmayan sular geldiğinde de iplik gibi akıyor. Su biriktirmek isteyen mahalleli ise kendince önlem alıyor. Ama temizlik sıkıntısı had safhada.
Su bakıyorum gidiyor. Bu sefer tencereleri doldurayım. Büyük ekmek teknem var, onu dolduruyorum.
Eşim 6-7 yıldır inme geçirmiş. Özellikle su ihtiyacım çok oluyor.
Çeşmeden getiriyoruz. El arabasıyla getiriyoruz. Çamaşırımızı, bulaşığımızı elde yıkıyoruz.
Bu görüntülerin 90'larda kaldığını düşünüyorduk. Ta ki Cebeci çıkmazına gelene kadar. Burada insanlar bidon biriktiriyor. O bidonları el arabasına koyup mahalle çeşmesine gidiyor.
Pompa çok pahalıymış. O yüzden bu sorunu yaşıyoruz. Tamam ama biz zaten vergi ödüyoruz. Biz vergimizi ödüyoruz. Siz de gerekeni yapın.
Yukarıdaki villaların su sorunu yok. Ama bu mahallede daha çok Anadolu'dan göç etmiş vatandaşlarımızın yaşadığı bu sokakta 3 aydır su sorunu var.
Tepkilerin odağında İSKİ var. Sokak sakinleri pompa sorunlarının çözülmesini istiyor. Ancak şimdilik günleri çeşme başında geçiyor.
Evinde düzenli su akmayan sokak sakinlerinin yardımına ise bu mahalle çeşmesi yetişmiş. Onlar bidonlarını koyuyorlar, sıraya geçip su dolduruyorlar.
4-5 saat su bekliyoruz burada. Çok az akıyor. Bütün günümüz geçiyor burada.
74 yaşına. Eskiye döndük. Makine de yok, Allah'ın yıkadı. Aşağıdan su taşıyor. Böyle bir şey olabilir mi?